Değerli basın emekçileri, DEM Parti Kadın Meclisi adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün gerçekleştireceğimiz basın toplantımız tek bir gündem üzerinden gerçekleşecek. yirmi yedi Şubat'ta gerçekleşen Sayın Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı kadınlar açısından hayati önemlidir. Bu çağrı tüm dünyada ve ülkede olumlu karşılanan bir çağrı olmuştur. Bu çağrı yirmi birinci yüzyılda Türkiye'de, Orta Doğu'da küresel anlamda yeni bir çağın demokratik toplumun yeniden inşasının kapısını aralamıştır. Biz kadınlar bu tarihi çağrıyı kadın mücadelemizin deneyimleri, birikimleri ve mirasıyla barış mücadelesini büyütmeyi temel görev ve sorumluluk olarak görüyoruz. İktidar bu çağrının gereğini derhal yapmalıdır. Abdullah Öcalan'ın özgür ve çalışır koşullara kavuşması, halklarla ilişki kurabilmesi gerekmektedir. Demokratik siyaset ve hukuki alanın oluşturulması sadece bir koşul değildir. Barışın ve çözümün kavramlarıdır, projeksiyonudur, teminatıdır. Adımlar bu yönüyle derhal atılmalıdır. Çünkü Türkiye'de yüzyılı aşkındır. Cumhuriyetin kurgulanışında inkar ve yok etme politikaları coğrafyamızda savaşı, kutuplaştırmayı, acıları, yasları, yerinden yurdundan edilmeyi, tutuklamaları, işkenceleri, faili meçhul cinayetleri, katliamları derinleştirmiştir. Militarizmin, milliyetçiliğin, cinsiyetçiliği her alanda kurumsallaştırması, kadın katliamlarını, taciz ve tecavüzleri her geçen gün artmasına neden olmuş olmaktadır. Bu sistemin kurgusunda çokça erkek egemen iktidarlar değişti. Ancak baskı yöntemleri değişmedi. Yaşamlarımıza, emeğimize, kültürümüze, dillerimize, bedenlerimize, ekmeğimize kadar saldıran bu zihniyet onurlu ve eşit bir yaşamı hiçbir kimliğe tanımadı. Biat, itaat kültürü şiddet politikaları ile dayatılırken, siyaset korkunun çemberinde hamaset ile ilerlerken, savaşa karşı barış diyenlere, neden demokrasi bu kadar uzak diyenlere, kadın özgürlük mücadelesini savunanlara hapishaneleri, ölümleri reva görenler biz kadınların demokratik değişim umudunu ortadan kaldıramadılar. Her seferinde sürdürülen savaşlarda biz kadınlar iktidarların tekçi, cinsiyetçi, milliyetçi yönetme aklının hedefinde olduk. Bugün de kadınların yıllarca yürüttüğü mücadele ve kazanımlarına rağmen iktidarın kadınları tanımlama hali aile ve eş dışında görülmemektedir.
Binlerce yıllık erkek egemen sistemin kadınlara, halklara, inançlara, farklılıklara yönelik şiddet politikalarına karşı mücadele eden kadınlar özgürlük ve eşitlik ısrarından vazgeçmediği gibi bugün daha çok yeni bir yaşamı tahayyül etmektedir ve buna hiç olmadığı kadar yakındır. Orta Doğu coğrafyasının soykırım, savaş, sömürü politikalarından kurtuluşunun mücadelesini kadın özgürlük mücadelesinde görmekteyiz. Çünkü kadınların mücadelesi, deneyimleri egemenlerin her türlü ayrıştırıcı politikalarına rağmen birlikte ve ortak mücadeleyi her seferinde yürütmüştür. Kürt Kadın Hareketi'nin, Türkiye Kadın Hareketlerinin, feminist ve sosyalist mücadele yürüten kadınların, inanç kimlikleriyle yok sayılan kadınların, emeği sömürülen kadınların, doğası gasp edilen kadınların ve bu erkek egemen düzene isyan eden kadınların ortak mücadeleleri partimizin kadın mücadelesinin demokratik siyasette temel referanslarıdır. Türkiye'de Kürt sorunun demokratik ve barışçıl çözümü için Türkiye'nin demokratikleşmesi esastır. Bu demokratikleşmenin her bir adımı kuşkusuz Orta Doğu coğrafyasını da etkileyecek zamanlardayız. Barışa, çözüme, demokrasiye ve özgürlüğe hiç olmadığı kadar yakın ve fırsatlar içindeyiz. Ancak bir o kadar da savaşın cenderesinde, kıyısındayız. Özgürlük ve demokrasi güçlerinin yolu, kadınların eşitlik yolu büyük bir değişimin yolunu örmektedir. Özgür yaşamın ve demokratik yönetimin gelişimini sağlayacak olan biz kadınların barış mücadelesidir. Bu deneyim ve hafıza hiç olmadığı kadar demokratik siyasette barış örgütlenmesinin, barışın dilini ve siyasetini filizlendirmenin tam da vaktindedir. Sayın Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı, kadınların yıllardır yürüttüğü eşitlik ve özgürlük mücadelesinin kazanımlarını ilerletmek açısından en uygun koşulları tarif etmektedir. Egemen erkekliğin çatışma ve çatışma ve savaşlarla daha da güçlenen yapısının bilincinde olan bizler yıllardır barış mücadelesinde en önde olduk. Kadınların barış mücadelesi güçlü bir deneyim ve birikime sahiptir. Dolayısıyla yapılan bu çağrıyı en güçlü sahip, en güçlü sahip çıkan kadınlar olacaktır. Sevgili kadınlar, değerli basın emekçileri. Barış ve demokratik toplumun inşası ancak kadınlarla, kadın mücadelesiyle mümkündür. Sorumluluğumuzun farkındayız. Barışı bu topraklara biz getirecek, kadınların özgür olduğu bir toplumsallığı elbette ilmek ilmek öreceğiz. Bunun için demokratik siyasetin öznesi olan biz kadınlar, demokratik toplumun inşasında kadınlarla birlikte bu süreci toplumsallaştırmak istiyoruz.
Siyasetin barış dilini hep birlikte inşa etmek istiyoruz. DEM Parti Kadın Meclisi olarak demokratik siyaset, barışın toplumsallaşması ve hukuki zeminde kadınların değişimin öznesi olarak yer alması için bir planlama, program ve çağrıyla karşınızdayız. Parlamentoda olan siyasi partilerin kadın milletvekilleri ve kadın yapılarıyla bir müzakere ve bir diyaloğu kadın perspektifinde buluşturmak istiyoruz. Önümüzdeki hafta bu görüşmeleri partilerle yürüteceğiz. Kadın gazeteciler ve basın örgütleriyle kadınların barış siyasetini ve mücadelesini merkezi ve yerel siyasetin temel gündemi haline getirmek için birlikte tartışacağız. Bu sürecin erkek egemen siyasi yaklaşımların hakimiyetinde değil, kadın özgürlükçü bir demokratikleşmenin ısrarını ve yaklaşımını görünür kılmak için çalışacağız. Kadın mücadelesinin yerel demokrasinin teminatı olduğunu biliyoruz. Kadın platformlarıyla, kadın kent konseyleriyle birlikte demokratik siyaseti büyütmeyi, yerellerde barışın sözünü ve mücadelesini toplumsallaştırmak için yan yana geleceğiz. Kadına yönelik şiddetle mücadele eden kurum ve örgütlerle birlikte çatışma sürecinin hayatımıza nasıl şiddet olarak döndüğünün karşısında barışın ve demokratikleşmenin kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesinde nasıl bir kazanıma dönüştürebileceğimizi hep birlikte tartışacağız. Savaşın bedelinin ne olduğunu emeğimizin sömürülmesinden, güvencesiz yaşamlarımızdan biliyoruz. Barış siyaseti için emek örgütleri ve sendikaların kadın yapılarıyla birlikte demokratik toplumu ve demokratik değişimde birlikte yürümek için buluşacağız. Kadın aydın, yazar, hukukçu, akademisyen ve sanatçılarla barış ve demokratik toplum çağrısına dair toplumu ve devleti bu tarihsel eşikte barışın ve demokratik değişimin içinde nasıl rol alacağını ve bizlerin bu değişimin nasıl bir gücü olduğunu birlikte konuşacağız. Egemen, egemenlerin siyasetinde susturulanlar, cezalandırılanlar, sansürlenenler olarak biz kadınlar özgür ve eşit, demokratik bir toplumun siyasetini hep birlikte yürütmek için birbirimize yol açacağız, yol olacağız. Demokratik değişimin olabilmesi için siyasetin ve devletin tekçi kodlardan arındırılması elzemdir. Çokluğun ve farklılığın demokrasinin ruhu olduğunu ve bu ruhun yaşam bulabilmesi için tüm kimliklerin, inançların tanınması gerekmektedir. Demokratik bir Türkiye sadece Kürt sorununun barışçıl çözüm, bir çözümü değil, bu barışçıl çözümle halklar, inançlar ve inkar edilen her kimlik birlikte kazanabilir.
Bunun olanakları ve mücadelesi hepimizin elindedir. Bizler tüm kadınların bu sürecin içinde yer alması için mücadelemizi birlikte genişleteceğiz. Barışın toplumsallaşması, kadın özgürlüğünün toplumsallaşmasından bağımsız gelişemez kuşkusuz. Bu yüzden daha çok yan yana gelip daha çok barışta ısrar edeceğimiz demokratik bir anayasanın, yerel demokrasinin, demokratik cumhuriyetin inşası, kadınların özne olduğu toplumsal, siyasal ve hukuksal alanların takibini ve diyaloğunu gerektirir. DEM Parti Kadın Meclisi olarak bu sürecin demokratik siyaset zemininde etkin bir şekilde yürütülmesi için değiştiren ve dönüştürenin, değiştiren ve dönüştürenin demokratik toplum anlayışının örgütlü gücünün kadınlar olduğunu belirtmek istiyoruz. Yeni dönemin demokratik siyasetini ve dilini biz kadınlar hep birlikte inşa edeceğiz. Tüm kadınlara çağrımızdır. Barış ve demokratik toplum çağrısına hep birlikte ses olalım. Bu topraklarda barış ve demokrasinin Türkiye'den Orta Doğu'ya yayılacak bir barış politikasını, dilini ve siyasetini hep birlikte oluşturalım. Şimdi sekiz Mart'a giderken kadın özgürlük mücadelesiyle barışı örgütlüyoruz deyip tüm kadınları selamlıyor. Jin Jiyan Azadi, yaşasın kadın dayanışması, barış mücadelesi diyorum. Soru varsa alabiliriz arkadaşlar. Herkesin emeğine sağlık. İyi çalışmalar.